bin dokuz yüz doksan dört yılında Antalya'da Yörükler Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'ni kurmak için imkansızlıklar içinde yola çıkan, örnek mücadelesiyle yirmi iki yıldır yolunda azim ve kararlılıkla yürüyen ve bugün tüm Türkiye'deki Yörükleri bir araya getirmeyi başaran Antalya Yörükler Derneği'nin kurucusu ve başkanı Sayın Abdullah Duman'ı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer Kepez Belediye Başkanım, saygıdeğer siyasi parti il başkanları, çok kıymetli federasyon, konfederasyon ve yörük dernekleri başkanları, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın mümtaz temsilcileri, Türkiye birinci Yörük Türkmen Çalıştayı ve Arama Konferansı'na hoş geldiniz. Ben konuşmama başlamadan önce tarihten bugüne ümmeti Muhammed ve Türk milletinin bekası için canlarını feda eden şanlı ecdadımızı ve şehitlerimizi rahmetle anmak istiyorum. Ayrıca son günlerde teröre karşı verilen şanlı mücadele, mücadelede şehit olan askerlerimize, polislerimize ve terör kurbanı olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, milletimize de başsağlığı dilerim. Yine Can Azerbaycan ve Türk dünyasının dinmeyen yürek sızısı Hocalı katliamının yirmi dördüncü seneyi devriyesinde bu katliamı yapanları lanetliyoruz. Saygıdeğer konuklar, gafleti derin olanın devleti olmaz. İktisadi gelişmesini tamamlayamamış kapalı toplumların en temel özelliğidir ki birbirleriyle uğraşmaktan dünyayı okuyamazlar. Etraflarında neler olup bittiğini anlamazlar. Böyle toplumların bilgi çağında yaşıyor olmaları da pek bir şeyi değiştirmez. Aydınları dahi entelektüel körlük yaşarlar ve terörle mücadeleyi de hazmedemezler.
Ruhen sıkıntılı, mutsuz, sosyal hayatı sürekli problemler, problemli insanların çokluğu, demokrasimizin vazgeçilmesi olan siyasi parti yöneticilerinin birbirlerine olan hasmane tavırlarının giderek devlet düşmanlığına doğru evrilme tehlikesi, toplumda demokratik kültürün ve siyasi kültürün gelişmesinin önünde önemli bir engeli de teşkil eder. Böyle toplumlarda sivil toplum kuruluşlarından güçlü demokratik eğilimler beklemek doğru olmaz. Ama bizler, yani Yörük Türkmen Dernekleri asla iflah olmayana hekim olunmaz demeyeceğiz. Hayatın her safhası ve olan biten her hadiseyle ilgili olarak düşünmek, idrak etmek, şuurlu olmak, bilgili ve donanımlı yaşayarak doğru istikamette ilerleyip topluma da yön vermek gibi zorlu bir hayat tarzını kendimize hayat düsturu sayacağız, yapacağız. Bu anlamda Yörük Türkmen Dernekleri bu toprakları Türkleştiren, İslamlaştıran gelenekleri ve inancın güçlü birer taşıyıcısı ve neferi olmalı. Bu gelenek karşımıza bazen Hoca Ahmet Yesevi olarak çıkar, bazen Hacı Bektaşi Veli olarak çıkar, bazen Hacı Bayrami Veli olarak çıkar, bazen Mevlana, bazen Yunus, bazen Abdal Musa olarak çıkar. Ve bu değerlerin hepsi bir de yani tekte toplanır. Yüzleri Cenab-ı Hakk'a dönüktür. Saygıdeğer konuklar, Yörük Türkmen kültür sevdasına gönlünü kaptırmış ve dernekleşmek kaydıyla geçmişten geleceğe köprü olmaya çalışan arkadaşlarımız, dini, dili, kimliği ve inancı ne olursa olsun bu toprakları kendisine yurt yapmış bütün insanlarımızı Cenab-ı Hakk'ın birer kutsal emaneti olarak görür ve bağrına basarlar. Esin kaynağı sevgi, kardeşlik ve barış olan derneklerimiz asla kör aşıkta değildir. Bizler bugün burada Antalya Büyükşehir Belediyesi, Muratpaşa, Kepez, Konyaaltı Belediye Başkanlarımızın katkılarıyla toplanma imkanı bulduk. Aslen kültürel anlamda da burada iki ayrıntıyı söylemek istiyorum. Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü ile bir göç başlattık. Gerçi daha önce üniversiteyle birlikte yapmıştık ama o göçlerimiz devam ediyor. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız bunu e, Antalya dar geldi dedi. Bunu dünya çapına da bir şölen yapalım, uluslararası boyutlara taşıyalım dedi. Bu sene de uluslararası e, ikinci Yörük Festivali ve yirmi üçüncü Yörük Şöleni'ni bütün alt belediyelerimizle birlikte, ilçe belediyelerimizle birlikte yapmayı planlıyoruz. Yörüğün çadırı geniştir. Giren Her giren için çadır genişler. Bu rahmetli Mehmet Öröz vardır, profesör doktor, aydınlar özellikle iyi bilirler. Öyledir. Yörüğün çadırına girdikçe yörüğün çadırı genişlerdir. Biz bu organizasyonlarımıza bütün alt belediyelerimizi de dahil ederek bu kültürün toplumun bütün katmanlarında iliklerine kadar girmesini, iliklerine kadar işlemesini de istiyoruz. İçinde panel, çalıştay ve arama konferansı olan üç günlük bir program yaptık. Çok kıymetli hocalarımızdan kültürümüzün dünü, bugünü ile ilgili bilgiler alacağız. Yapacağımız çalıştay, arama konferansı ve soru konferansı ile de kendi aramızda diyalektiği geliştireceğiz. Değerli başkanlarım, saygıdeğer konuklar, ülkemizde demokrasinin standartlarının yükselmesi sivil toplum örgütlerinin önemini de artıracaktır. Katılımcı demokrasinin gelişmesinde sivil toplum kuruluşlarının önemli bir yeri vardır. Dernekler olarak bizler temsil ettiğimiz yöre insanlarının taleplerine duyarlı, devletimizin kurumlarıyla da bu talepleri eşleştirmek durumundayız. Yani halkla devlet arasında etkin bir ağ oluşturmak durumundayız. Bu konuda kendi içimizde arkadaşlarımızın karşılaştıkları sorunları ve başarılı olacağını düşündükleri fikirleri paylaşarak ortak akıl arayacağız. Dernekler arasında nasıl bir iletişim ağı kuracağımızı da kendi aramızda yarınki çalıştayımızda ve arama konferansında tartışacağız. Birinci Yörük Türkmen Çalıştayı ve Arama Konferansı'nın başarılı geçmesini ve bu çalışmalarımızdan milletimiz ve devletimiz için hayırlı kararlar çıkacağına olan inancım kavidir. Sözlerimi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Gafil, hangi üç asır, hangi on asır? Tuna ezelden Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylememiş bunu. Kalkıyor örtüler, örtülen doğacak. Dinleyin sesini doğan tarihin. Aydınlıkta karaltı, karaltıda şafak. Yalan tarihi gömüp doğru tarihe gidin. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın Alplerinde Oğuz torunları. Doğudan çıkan biz, batıdan yine biz. Nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirlerine diş bileyen yığınlar, ey yığın yığın insan gafletleri, yırtılsın gözlerdeki gafletten perde. Dünya o zaman görecek hakikat nerede, hakikat nerede? Teşekkür ederim.